Niye burada mühürlüyorsunuz? Mühürü içine koymuşsun. Vallahi, i̇çine vallahi ben yoksa. çektim bilemiyorum artık. Önce de çekelim. Mühürü çıkardık. Ya, Yeniden mühürledik. Mühürü olsa mı? Mühür Önce mühürü istiyorlarmış. Çıkar şu şey yaptı evet. Yazacağız falan diyenler var evet. Kesinlikle açmıyoruz Kim diyor Torbaları falan açmayın ha, kesinlikle OKAYD ality 시 Kilim Torbalarınız açık. Fotoğrafını çekiyorum. Işte. Videoyu mühursuz, ya da alıyorum. Mühürsüz. Açık. Dur niye Dur, Dur durayım? Torbalar niye açık? Neyi yerleştiriyorsun? Niye çekmeyeyim canım? Ya mühür burada vuracağım ben. Burada Vurulmuş gelmesin. Öbürü mühürsüz ama. Diğeri açık. Diğeri Cebimde vuracağım. Orada bir tartışma oldu. Oradan dolayı ben tartıştım. Böyle açır mısınız? <laughs> yani, böyle yani. yani siz bunu ancak başkanla birlikte açabilirsiniz. Ben başkanım zaten. Hayır hayır şöyle diyorum. Bir şey seçim soru, ben başkanım. bir şey şey arkadaşlar şey, Bir yan şey şey var, var, şey varsa arkadaşına var, var, kalanları var, var. ekledim. Zarar Koymak için. Burada da mühürsüz ağzı bağlanmamış Bir tane. Onu da mı değil mi? Sandık <laughs> mu Evet.